İyi Parti'nin 3 ila 4 Ağustos tarihlerinde yapacağı olağanüstü kurultay öncesi MHP Genel
Eminim herkesin kafasında
Dönemler olacaktır.
Başkanı'ndan beklenmedik bir çıkış geldi.
Sorun varsa çözecek irade de vardır.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından İyi Partililere MHP'ye dönün çağrısı yaptı.
MHP'den kopan arkadaşlarımız 25 Ekim 2017'de İyi Parti'yi kurmuşlardır. Ancak geçmişte birlikte yürüyüp beraberce mücadele ettiğimiz arkadaşlarımızın önemli bir kısmı aradıklarını bulamamışlar veya kenara itilmişlerdir. Yola çıkanlar yolda bulunanlara değişilmiştir. CHP ve HDP ile ittifak hiçbir vicdan sahibi ülküdaşımın kabullenemeyeceği bir gaflet olarak hafızalara kazınmıştır. Bir inat ve öfke uğruna aklı çelinen, makam ve mevki vaatleriyle davasından koparılan kardeşlerimin hüsranları şahsımı her zaman kaygılandırmış ve düşündürmüştür.
Bahçeli, HDP ile ittifaktan rahatsız olan partililere seslendi.
Her ne yaşandıysa geride kalmış, herkes için ders niteliğinde olmuştur. Hadiseleri film şeridi gibi gözümüzün önüne getirdiğimizde bundan hiçbir şahsiyet ve karakter sahibi dava arkadaşımın memnuniyet duymayacağı açıktır. Bu kapsamdaki kanaatim de çok güçlüdür. 3-4 Ağustos 2019 tarihinde İyi Parti'nin 4. olağanüstü kurultayı yapılacaktır. Çağrım şudur. Fiziken orada fikren aramızda bulunan dava arkadaşlarımın müştereken karar alıp Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönüşün tarihi sorumluluğunu yerine getirmeleri halisane ve samimi beklentimdir.
Kucaklaşma zamanı geldi diyen Bahçeli birlik mesajları verdi.
Buluşma yerimiz zillet değil millettir. Kucaklaşma zamanı gelmiştir. İyi Parti'nin olağanüstü kurultayında MHP ile bütünleşme ve birleşme hamlesi Türkiye'nin gücüne güç katacak, yarım asırlık davamızı birlik ve dirlik içinde geleceğe taşıyacaktır.
cevaplandırarak başlamak istiyorum.
Bahçeli'nin çağrısına İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener sosyal medya hesabından kahkaha attığı bir videoyu paylaşarak yanıt verdi.
Bir, İYİ Parti seçime girecek. Bu konuda herkesi Ay, ay harika ya. <laughs> Ay canım benim.
İyi Parti Genel Sekreteri Cihan Paçacı da Bahçeli'nin geri dönüş çağrısını art niyetli bir hamle olarak tanımladı.